Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgilendirici bir video göstereceğim. Ben bunu kendim keşfettim. Yemin ederim bak, yemin ettim. Kendim keşfettim. Şimdi videonun sonunu videoyu hoplamadan zıplamadan izleyin hemen. Sonunu bekleyin. Sonunda çok güzel şeyler olacak. Hadi bakalım. Yeni oluştur diyorsunuz. Yeni dünya oluştur. Dünyanın ismini isterseniz yok şey yapın, yok bu yapın, robot yapın, ne yapıyorsanız yapın. Ben ne yapacağım? Dünyam olarak kalsın. Başlangıç haritasını bonus sandığını açıyoruz. Gel koordinatları göster, açıyoruz. Tohumu diyoruz ki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 yapıyoruz. Sonra 9, 10 yaptık değil mi? Artık işimiz bitti. Oluştur diyoruz. Videonun sonunda izleyin arkadaşlar. Bu bir bilgilendirici bir videodur. Yemin ederim bak vallahi ben kendim keşfettim. Girsin. Girdiğinde ben size geleyim. Evet arkadaşlar, girdi. Harita oluştur. Sandıkta böyle eşyalar var. <clears throat> Şimdi arkadaşlar sandık böyle böyle doğuyoruz ya. Şu iki koordinatın olduğu yere doğru şöyle çapraz gidiyoruz doğduğumuz gibi. Çapraz gidiyoruz gidiyoruz. Şu ağacı görüyoruz. Şuradaki ağacı. Ağacı gördüğümüz gibi şuraya dönüyoruz. Dümdüz gidiyoruz. Böyle gidiyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz. Aha, köy orada. Şimdi arkadaşlar köye de gidelim. Size göstereceklerim var. Dediğim gibi şu ağacı gördünüz mü? Zaten köyde görürsünüz. İlerlediğinizde. Şöyle gidelim gidelim. Şurada madenci var. Şurada. Gidelim. Bakın şimdi. Göstereceğim size. Hop. Madenciye geliyoruz. Ve sürprizimiz burada. 3 tane elmas. 5 tane optisyen. 5 tane elma. Elmas at zırhı. Demir zırh. Eğer. Sonra da ağaç fidanları.
Arkadaşlar, hiç şey yok, hile mile yok, gördünüz. Koordinatları da gösterdim. Tohumun nasıl yazacağını da gösterdim. Dünyada her ne yapıyorsanız yapın. Robot mu yapıyorsunuz? Şey mi yapıyorsunuz? Ne yapıyorsanız yapın. Dediğim gibi şu ağacı, şuradaki ağacı gördüğünüz gibi şu ağacı şuradan giderken, şu taraftan gelirken şu ağacı görüyorsunuz. Sonradan böyle çapraz gittiğinizde direkt köy karşınıza çıkıyor. Hadi bay bay.